Hukuk dışına çıkabilir, çıkar, çeteleşebilir. Bir hukuki çerçevesi yoktur, hukuki bir zemine dayanmamaktadır, denetlenememektedir, şeffaf değildir.
Özel Harp Dairesi NATO tarafından kuruldu. İdare ve sevki de yabancı istihbarat örgütlerince yapılıyordu. Bugün bazı gazetelerde göze çarpan işgal tehdidine karşı memleketi savunacaklar görev tanımı da sadece o dönem geçerliydi. Bu görev tanımına göre Türkiye'de özel harpçilere hiç ihtiyaç duyulmadı. Zaten Sovyetler çöktü, Genelkurmay da yer altına gömülen cephaneleri çıkardı.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hiçbir yerde gömülü silah ve mühimmatı yok.
Kısacası hala birilerinin işgal olursa vatan savunması yapacaklar haberleri yapması tarihi süreci de Genelkurmay Başkanı'nı da yalanlamaya çalışmaktan öteye geçmiyor. Bu noktada soru şu, özel harpçiler bugün ne yapıyor? Özel harp ve özel harpçi olmak, Ergenekon iddianamelerinde de defalarca geçiyor. Fikret Emek ve Oktay Yıldırım gibi özel kuvvetlerden emekli sanıklarla ilgili iddiaların dışında ikinci iddianamede ilginç bir isim daha ön plana çıkıyor. Durmuş Ali Özoğlu. Özoğlu'nu kamuoyu bu fotoğrafla tanıdı. Şırnak Akçay 6. Motorlu Piyade Tugay Komutanı Tuğgeneral Ferhat Özgen'in önünde hazır olda durduğu sivil şahıs Ergenekon sanığı Özoğlu'ndan başkası değildi. Bir generalin esas duruş gösterdiği bu şahıs telefon konuşmalarında bazen dağda terörist avladığından, bazen de kışlada yılbaşı kutladığından bahsediyordu. Üstelik karşısındakiler ona komutanım diyordu. İşin ilginç yanı ise aynı kişi PKK'lı teröristlerle birlikte polise molotof atarken de yakalanmıştı.
Komutanım buyur.
Şimdi o hani bir görüştüğümüz konu vardı ya.
Evet komutanım, doğrudur.
Mesleği anlaşılamayan Ergenekon sanığı Ali Durmuş Özoğlu'na ait telefon görüşmeleri özel kuvvetlerin yapısı hakkında da ipuçları veriyor. Özoğlu bir görüşmesinde Ergenekon'un muvazzaf sanıklarından Teğmen Noyan Çalıkuşu'na nöbeti devretmekten söz ediyor.
Kurmay olmadın mı bu iş yürümüyor. Yani siz kurmay olmazsanız, olamazsanız biz nöbeti kime devredeceğiz?
Evet, biz onun için zaten olmak durumundayız.
Askerlik sadece üniformayla olmuyor. Kışta da görev yapmakla olmuyor. Günü geldiğinde o üniformayı üzerinizden çıkartmanız gerektiğinde çıkartıp gene askerliğe devam edeceksiniz.
Komutan olarak hitap edilen, askerlere talimatlar veren, dağlarda görev yaptığını söyleyen bu sivil görünümlü şahıs, özel kuvvetlerden emekli olunamayacağını da söylüyor.
Bilmiyorum sizin bu özel kuvvetlerin emeklisi var mı yok mu?
Abi sence olur mu? Özel kuvvetlerden emeklilik olur mu abi ya?